Bir görsek kızları ya.
Hatta o zaman şey yapalım.
Yani ne yapalım?
Sacit abiyle bizi, sen bizim fotoğrafımızı çek Pelin.
Çekeyim.
Sacit abiyle böyle onu Twitter'a koyalım.
Tamam.
Konsept ne olsun?
Konsept son kez bir seksi bir fotoğraf poz verin.
Hem de Sacit abiyle.
Sacit.
Vallahi bayıla bayıla.
Ama Sacit abi de seksi olacak.
Yapma ya. O nasıl olacak o?
Artık olacak.
<laughs> Yapacaklar. Sen rahat ol Sacit abi.
Son kez bu.
Ben çekiyorum.
Ya.
Burada jübile yapıyoruz.
Evet, jübilemiz Sacit abinin yanında olacak.
Böyle çok jübile yapıyoruz.
Siz poz verin. Ay ben kalkamadım ayol.
Gel otur kızım. Gel. Otur.
Tamam.
Ha.
Ay oturayım.
Ha.
Vay çok güzel.
En seksisi bu. Ha.
Nereden çekeyim ben? Şu taraf,
Buyur.
Evet.
şuradan mı döneyim?
Evet.
Tamam.
Pelin buradan. Pelin burada.
O tarafa geçebiliyor muyum arkadaşlar ben?
Geç şuradan, çekeceksen ne çekeceksen çek Pelin.
Dur Sacit abi bir saniye geliyorum.
Böyle karşıma geç.
Geçiyorum efendim ben kameranın önünden.
Geç ya. Ha, geç. Ha.
Sorayım sormadan gel.
Tamam. Al.
Maşallah Sacit abi seksi ol.
Aa.
Seksi mi?
Sacit abi biraz
Şöyle.
Başka ne
seksi var.
Bir seksi ol ama ya.
bekliyorsun benden?
<laughs> Çekiyorum Sacit.
Sacit abi gerçekten seksi ol.
Bir tane daha, bir tane daha.
Şöyle bacaklar çıkıyor mu?
Biraz bacaklar çıkıyor.
Benim de seksi.
Şöyle çömeleyim.
Çıkıyor bu zaten.
Herkes birbirine yaklaşsın.
Bu herkese birbirine vedalaşsın, helalleşsin. Tamam, bitti.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Bir tane daha.
Ceyda da böyle sarılıyor sana arkada.
Ben biraz arkada kaldım.
Biriniz arkada, biriniz önde.
Ver sen de gel yavrum, sen de öne gel.
Bak.
Sen de gel.
Ama öyle olmaz şimdi.
Nasıl?
O zaman şöyle Sacit abi. Siz şöyle biraz
Sen gel.
Ay ben kalkamıyorum.
ortaya geçin.
Evet,
Gel
Bir kucağa.
aynen.
sen de yavrum buraya. Ha.
Tamam.
Ah, muhteşem.
Aferin. Ha.
Ben mümkün olduğu kadar harika oldu.
Şimdi oldu mu? Ha. Çek.
Sacit abi.
Harika.
Bir daha. Ben pozumu vermedim.
Çek çek, fazla uzatma.
Bunu ben eve yalnız asarım.
Bu pozisyon fazla uzun gitmez.
Sabahın 9'un çeyrek geçe.
Hah.
Muhteşem.
Yeter. Hadi kızım, hadi kızım, hadi kızım, tamam.
Haydi bakalım.
Geçin oturun yerinize.
Tamamdır. Şimdi bunu...
Oldu mu Tuğba'cığım?
<laughs>
İşine
Jübilemizi yaptık. Buradan herkese sevgiler.
Jübileyi yaptık. Bunu Twitter'dan şimdi hemen koyacağız.
Evet, bunu şimdi Twitter'dan koyacağız. Esra Ceyda Ersoy adresi.
Ve Sacit Aslan tabii.
Evet, Sacit
Sacit abinin
Tamam.
Aslan'dan da.
katkılarıyla.
Evet.
Geçmiş olsun.
Adresinden koyacağız şimdi.
Çok güzel oldu Sacit abi. Böyle dinamikte.